Düzce Belediye Meclisi'nin 2015 yılında aldığı karar ile ilave kat yapımı yasaklanmıştı. Yani binası ya da evi olan bir kişi ilave kat yapabilmesi için gereken şartları sonradan yerine getirdiğinde ilave kat ruhsatına izin verilmiyordu. Ancak Belediye Meclisi Ağustos ayı son oturumunda gündeme gelen Düzce İmar Notları 12. Madde kanuna aykırı olduğu gerekçesiyle kaldırıldı. Ancak akıllara da başta Düzce'nin her yerinde ilave kat yapılabilecek mi, ruhsatlandırma nasıl yapılacağına kadar Düzcelilerin akılları karıştı. Biz de bu kaldırılan 12. maddeyi İmar Komisyonu üyesi ve İYİ Parti Belediye Meclis Üyesi Doçent Doktor Erkan Dinçer'e sorduk.
Şimdi bu <clears throat> 2015 yılında belediye meclisinin, o zamanki belediye meclisinin almış olduğu bir karar ki yanlış bir karar. Çünkü onu da şöyle açıklayayım. Mesela diyelim ki bir bölgede 3 kat imar izni var ve o bölgedeki insanlardan bir tanesi binasını yeni yapılar iken proje mühendisine diyor ki evet bu bölgede 3 kat ama sen benim projemi 4 kata göre yap. Yarın bir gün işte 4 kat izni çıkarsa ben bunun üzerine ilave kat inşaatı yaparım düşüncesi içerisinde projesini yaptırmışsa ve hakikaten o bölgede sonradan imar değişikliğiyle 4. kat verilmişse bu şahıs belediyeye başvurup 4. kat iznini alabiliyordu. Fakat eğer orada baştan projesini 3 kat yaptırmışsa ve bundan sonra 4. kat için proje değişikliği ve güçlendirme, onarım gibi yapılması gerekenleri yapmak zorundaysa belediye bu gelen belediye müracaatı kabul etmiyordu. Ve bu yanlış. Yani neden yanlış? Çeşitli yapı yönetmeliklerine göre yanlış. Dolayısıyla şahıslardan bir tanesi de buna itiraz ediyor ve Bayındırlık Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan da vatandaşın haklı olduğuna dair çeşitli kanunlar ve yönetmelikler bilgi olarak yazıyla kendisine veriliyor ve bir nüshası da belediyeye gönderiliyor. Şimdi bu son Ağustos'taki meclis tartışmasında bu konu gündeme geldi ve biz de İmar Komisyonu'nda bu konuyu görüştüğümüz zaman gerçekten bu 12. maddenin, yani 2015 yılında belediye meclisinin almış olduğu bu kararının kaldırılmasının uygun olduğu şeklinde bir sonuca gittik ve belediye meclisi de bu kararı kaldırdı. Bundan sonra ne olacaktır? Bundan sonra işte dediğim gibi eğer projeye bağlı olarak ilave ve güçlendirme onarım yapılması gerekir de ve bunları da yerine getirecekse şahıs belediyeye başvurup bir kat daha arttırımda bulunabilecek. Ama imar izninde değişiklik olan yerlerde.
Doçent Doktor Erkan Dinçer ayrıca Düzce'nin her yerinde herkesin ilave kat arttırımı yapamayacaklarının altını çizdi.
Şimdi ilave tabii bu soru da güzel. Yani o zaman Düzce'nin her tarafında herkes birer kat daha ilave yapma imkanı olacak mı şeklinde anladım ben bu soruyu. Böyle bir şey söz konusu değil. Sadece imar planında değişiklik olan yerlerde eğer bir kat daha izin verilmişse o bölgeler için söz konusu.